I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Urf modunda Ezreal oynuyoruz. Karşımızda Vladimir var. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar Vladimir A F K'ydı. Direkt kesim adamı sövmeye başladı. Vladimir özür dilerim kardeşim videoyu izliyorsan. Arkadaşlar Zed alacaktım. Lülü aptalı sağ olsun Zed'i banladı. Karşı banlamamıştı. Bir üzüldüm. Vladimir full can çekeceksin değil mi sen? Tamam beklesin. Şöyle hemen farmlayalım da Vladimir'in üstüne koşayım. Tamam. Şimdi şöyle darlayalım bunu. Tamam güzel. Aa farmları öleceğim ha. Harbi farmları öleceğim. Şöyle hemen darlayayım şunu.
Ya hak!
Aa, öldün Allah'a emanet kardeşim. Şöyle farmları da hemen alayım. Tamam şöyle hemen gideyim base atayım, hex'e kalacağım direkt ilk item. Vladimir'in karşısında. Güzel başladık oyuna, sıkıntı yok. Hadi. Bakalım neler olacak. Direkt bunu alacağım arkadaşlar. Uzun kılıcı dalayım, direkt lane'e gideyim. Gel bakayım. Of. Geldim aslan parçası. Dur farm alayım. Gel buraya babacığım. Ben bir bota gideyim. Ha Vladimir de oraya gidiyormuş. Al işte. Aha ölmedi mi lan o? Nerede o? Tamam, Leona'ya gidelim o zaman.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Şöyle küçük. Tamam, yükünü aldım, güzel. Şöyle hemen darlayayım. Oo çok güzel, çok güzel. Tamam, bu da öldü. Çok güzel be. Mis temizinden. Easy. Şu kule golden'ı da alalım. Yükü de alayım. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur ulan, vur ulan, vur vur. Eksik alabiliyor muyum? Alamıyorum. Vladimir gel buraya. Vladimir nerede? Vladimir base atıp item alacak zaten. Gel buraya. Gel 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 gel. Gene mi bottasın ya? Geldim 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 geldim. Hadi öl. Hadi Allah'a emanet. Hadi. Bu da öldü. Öldü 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 öldü. Hop ulti. Allah'a emanet. Easy. Hadi bakayım. Evet evet. Oyundayım. Yok ediyorum şu an. Dedim sen gittiğim bir video çekeyim bari. Bekle Vladimir, geliyorum. Hadi base atayım.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Tamam, Allah'a emanet. Vladimir de öldü lan. <laughs> Tu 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 tu. Ezreal'la yok ediyoruz. Bum. Allah'a emanet.
Yeter yeter.
Tak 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 tak. Direkt tak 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 Allah. Anana avradı. Alayım da mı? Anana avradını.
Ay ay bok gibi oyun. Ay. Tam param beş K param varmış. Dur. Yok etme time. Ne alsam? Bunu aldık. Rabadan alacağım. Geliyorum. Bir de ölümün dansı kasarım büyük ihtimal. Aha. Ay bok gibi oynadım. Ay. Ben bitkinlik basamadım ya. Q'da hasar yok, ne alsak? Sana bir Morello lazım ya. Bir Morello kasayım, bekle geliyor. Hadi çal onu be. Hadi biri öldü orada, biri öldü. Bum. Aha! Lan cana bak. Gel buraya. Ya sen ne yap?
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Allah'a emanet olun. Ay. Anam. <laughs> Yok ediyoruz şu anda. Geldim. Geldim. Gel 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 gel. Gireceğim gireceğim gel. Tamam.
Yeter lan yeter!
Nasıl? Şaka mı abi bu? Bekle, yok edeceğim sizi. Yok edeceğim sizi. Hadi buraya doğru git, buraya doğru git. Neyse o zaman ben kuleyi zorlayayım hadi Allah'ım.
Aa, zorlamayın işte be kardeşim ya. Herkes ölmüş. Bay. Gel buraya, gel buraya abi. Bundan önceki el Zed oynadım. Ee, güzel oynadığım halde kaybettim. Bu da onun telafisi olur işte. Maçı beraber atarım Zed maçıyla beraber. Hadi bakayım. Bir de şu farmları alayım diye gidiyorum. Aha gel gel. Abi W. Abi o tamam abi. Saçmaya attım ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ah. Ben alacaktım o kili. <laughs> Malphite'ın zırhı da vurdu. Oha öldüm mü lan?
Really, nigga?
<laughs> Allah. Cana bak. Yemin ediyorum var ya. Yok oldum abi. Malphite, Malphite. Geldim geldim geldim. O ultiye, ultiye hadi ulti, ulti. Aa. Yo abi senin W'na sıçacağım Vladimir, yeter be. Abi. Ay. Alıyordum onu, alıyordum. Hadi bitirmeye oynayalım, kaybedeceğiz.
Bir Banshee almam lazım ya. Leona hasar yemez ki. Hadi Allah'ım. Gelin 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 direkt hadi. Gel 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 gel. Abi, abi oynayamıyor bu ne? E Caitlyn gene ulti atacak. <laughs> Ya deli oldum. Abi. <laughs> Çıldıracağım. <laughs> Ya bu ne? Bizim bunu almamız lazım artık. Vur vur ikisini. Xerath vur Xerath. Ejderhaya geliyorlar. Ha geri zekalı aptal evlat.
Surprise, motherfucker.
Ya ejderhayı çalacak, çalmak zorundayım. Gelin lan.
Ya hak!
Oo yok oldu, ananı avradım. Vuruyorum. Şunu yükünü alayım. Ananı avradını bu geldi.
Yeter yeter.
Allah yeter lan. <laughs> Bırakın beni. Geldim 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 geldim. Abi. Hep beraber oynayalım lütfen. <laughs> Bitti şimdi. Lan bir dereceli maçı sürdü. Abi adam hasar yemiyor ultiden. Abi şuna bak, ne bu hız?
Üf, bitmeyen maç abi, şaka gibi. Ay yemin ediyorum abi. Bir dakika bir dakika abi. <laughs> Bu ne ya? Yok abi. İmkansız mı abi bu maçı almamız? Aha! Aldım lan. Boss'u aldım. Ha, beni al. Ah. Gel lan buraya. Aa yeter, beni sal. <laughs> Lan delilendim abi. <laughs>
Bu lavuk kim amına koyayım?
Gel buraya gel buraya. Ya. Kaçacağına cidden inandım mı abi? Abi bitiyor maç. Kazanıyoruz galiba. <laughs> Allah. Serhat da gaza geldi abi. Yazık. <laughs> Lan satmayın. Lan geldim geldim.
Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha.
Gel buraya. Allah'a emanet kardeşim. G G. <laughs> Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar bir videonun daha bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.